Pardon arkadaşlar, video başlamış, unutmuşum. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Swordigo oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun aşırı güzel. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel, aşırı güzel bir oyun. Ben bu oyunu öğrendim. Swordigo arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Böyle böyle işler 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 falan filan. Ve bölüm 1 arkadaşlar, devamı gelecek isterseniz tabi. Belki de isterseniz gelir. Arkadaşlar istemezseniz gelir mi gelmez. Hadi bakın ne diyor. Bunu izleyeceğiz galiba. Hop. Hayır, buraya gireceğiz galiba. Çok aşırı güzel bir oyun arkadaşlar. Yani benim İngilizcem iyi değil. Kusura bakma yani. He. Yani İngilizcem hiç iyi değil. What? Ne? What diyor arkadaşlar. Oyun şu anda devam ediyor. Hop. Ne oluyor? Animasyon izliyoruz. Evet arkadaşlar. Allah çok pardon. Hızlıca geçelim, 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 geçelim. Aa, kılıç. Bize kılıç veriyorlar. Artık hadi gene iyiyiz. Kılıcımız da oldu. Artık bu dünyanın alemin kralı biziz galiba. Böyle kılıç sallıyorsun. Aşırı güzel bir oyun arkadaşlar. Bölümü bayağı var. Bu daha bölüm 1. Ne istiyorsun? Tamam, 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 tamam. Evet, bu zaman istiyor. Neyse. Burayı boş ver arkadaşlar. Bizim işimiz şu anda eğlence. Nasıl geçemeyeceğiz ya? Seni mi yenmemiz gerekiyor? Değil. <laughs> Nasıl ya? Oyun aslında ben tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Hepinize şaka yapmıştım. Yani arkadaşlar hepinize şaka yaptım. Oyunu tam olarak bilmiyorum. Bak oğlum illa seni mi geçmek gerekiyor? Neyse ben gidiyorum. Gitmiyorum. Allah Allah. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Allah illa kılıç mı sallayalım istiyorsunuz? Tamam. Sakin. Tamam, daha ne istiyorsun? Neyse. Oyun gerçekten çok zorlayıcı bir oyun. Hop. Hop. Olmuyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz şunu bir deneyelim. Şunu zıplayarak gitsem mesela. Mesela arkadaşlar şimdi böyle yaptık ya. Mesela bak böyle. Evet arkadaşlar. Geliyorum arkadaşlar. Hepiniz bekleyin. Bak bir dakika. Evet arkadaşlar oyun devam ediyor. Hala burayı anlayamadık arkadaşlar ya. Mesela oyun sesini isterseniz kısalım. Evet.
Bunun çok felaket kaşındı arkadaşlar. Şöyle videonun sesini aç. Ya arkadaşlar ben bu oyunu hala anlayamadım ya. Bu ne biçim oyundur? Arkadaşlar. Burası da açılmıyor. Aa, hala anlayamadım ya. Video devam ediyor arkadaşlar ama hala yani anladım bir şey yok. Videodayız diye galiba. Videoda olmasa hemen 2 dakikada anlıyoruz. Ne istiyor ki bu adam yoksa? Ne tür bir şey istiyor? İngilizcemiz yok çünkü arkadaşlar. Ne istiyor, ne istiyor? Nokta. Ya kardeşim. İşte bırak da geçelim işte. Bir ses mi yapacaksın? Arkadaşlar videonun yarısı gitti ya. Tüm zamanımı bu oyuna harcadım. He, böyle yapacağız. Tamam, yapalım. Demek ki bu bölümü geçince geleceğiz. Geçeceğiz herhalde. Şöyle. Şöyle. Anladım arkadaşlar ben bu arada. Oyunu anladım şu anda. Videodayız. Videodayız. Demek ki iyi şeyler oluyor. Lan! Bismillah Allah bismillah. İş. Zıpla. Hop. Hadi zıplasana. Zıplasana. Tabii ki de şaka yaptım. Birazcık komik arkadaşlar bugün. Bakın şimdi arkadaşlar. Hop hop hop. Şov geliyor, şov geliyor. Baba geliyor, baba geliyor. Evet arkadaşlar. Oyun şu anda devam ediyor. Başarının kilidi açıldı. Uhu! Orada Play Games var, o yüzden arkadaşlar birazcık heyecanlandım. Kusura bakmayın. Hadi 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 hadi. Şöyle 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 şöyle. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım. Ha. Oyunda proyuz arkadaşlar ya. Herhalde kimin oyuncusuyuz. Hop. Hop. Artık ben de bir YouTuber'ım çünkü. Galiba bu eğitim gibi bir şey galiba. Oley. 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 Şu an çok güzel gidiyor arkadaşlar oyun. Hop. Şimdi. Şuradan doğru bir yürüyelim. Ana öldürmüşler yala dedi. Burası düşman mısın dede misin? Bak ben doğruyu söyleyeyim kardeşim.
Vay. Ne oluyor lan? O Aduket geldi arkadaşlar bakın. Aduket mi kullanacağız? Aduket. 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 Aduket'im gitti. Lanet olsun. Şöyle arkadaşlar. Ha, bununla savaşacağız. Gel bakayım sen buraya bir. Sen de insanları öldürüyorsun. Sen buraya bir gel. Şimdi mi? Allah. Allah, yanlış anlamışım. Neyse tamam. Ben niye böyle yapıyorum? Şöyle lan. Tamam tamam tamam. Her şeyi ben bilirim. Ben her şeyi bilirim. Böyle uzaktan vuracağız. Abi ya. Şimdi oraya nasıl gideceğiz ki? Hoppa. Uzaktan uzaktan vuracağız. Tamam. Belki uzaktan uzak. Ayrıca ben bir ara bir an videoda olmadığımı düşündüm ya. Sanki videoda değilmişim gibi hissettim. Ya gene mi geri? Ya of ya. Ben bir an kendim videoda değilmişim gibi hissettim de arkadaşlar. Tamam, daha ne istiyorsun? Tamam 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 tamam. Tamam tamam, neye geçiyorum arkadaşlar. Hadi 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 geçsene geçsene. Sen de mi savaşacağız? Yok. Sen de savaşmayacağız. Çünkü sizler iyi insanlara benziyorsunuz. Gene aynı yerde. Arkadaşlar bence bu bölüm bitsin. Hadi hepinize bay bay. Hoşça kalın. Allah.